İnönü'de Kara Gece. İnönü'de Kara Geceyi Fener aydınlattı dün. altı sıfırlık Galatasaray maçı unutulabilirdi dün. Çok net söylüyorum. Çok netti dünkü maç. Atilla Karaoğlan Tayfur'u tamamen bunun için atmaya çalıştı. Atacaktı. Bugün gündem. Ancak Galatasaraylılar İnönü'de Kara Gece, Zırt Gece, Zurt Gece, Komik Gece. Beşiktaşlar Rıza Hoca zaten hiç sevmez bahane. Baba Deniz Çoban hakemi bırakmıştı ya.
Bıraktı evet.
Bu kadar kötü yönetmemişti maçı. Kardeşim şimdi siz bu Beşiktaşlar özellikle Mert Hakan'ı demediğiniz laf yok. Kışkırtıyor. E, Cenk ne yapıyor dün? Hakeme dün demişler. Hocam sen şu Beşiktaş'ı yarışın içinde tut bu akşam. Demişler ama ona rağmen yetmedi güçleri Fenerbahçe. Fred büyük lider. Djiku savunmada lider. Kardeşim liderlerden kurulu bir takım. Okan Buruk samimi değil. Okan Buruk şimdi neye başladı biliyor musun? yirmi dört Aralık'taki Fenerbahçe maçı için hakem etki altına almaya başladı. Baba açmayacaksın önünü. Onun önünü açarsan böyle kabak gibi vurur abi.
Sonra bana bahane anlatmayacaksın.
Ben diyor muyum şimdi Okan Buruk'a? E Belhanda sizin maçlarda hiç ortada yok ya Okan Buruk. Emre Akbaba ayağını çekiyor orada topta. Diyor muyum ben? Diyor muyum ben? Ndiaye Galatasaray gibi oynuyor diyor. Diyor muyum?
Murat Aşık hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben bir hakemle başlamak istiyorum. Atilla Karaoğlan Szymański'yi görmüyorsa bence FIFA kokartı da sıkıntıdadır diye düşünüyorum.
Önce Beşiktaş'a çaldığı penaltı var. Eski doksanlarda bu meşhur tezahüratlara konu olan Vahap Beyaz, Ahmet Çakar diye bir tezahürat var ya, o o dönem Galatasaray için verilen böyle otuz metreden kırk metreden orta sahadan çalınan penaltılar için yapılan tezahürat. Dün Atilla Karaoğlan ilk penaltıyı gerçekten öyle çaldı.
Penaltı mı?
Penaltı. Crespo ile başlayan, Djiku ile devam eden, Samet'le son bulan bir hata zinciri. Gerçekten zincir o yani. Bir penaltı. Samet bıraksa zaten Djiku geldi alıyor topu. Ya da Cenk zaten nereye gidecek? Cenk dönemiyor zaten yani. Ağır. Yani neyse İsmail Hoca beğenmiş, bir şey demeyelim. Bugün kazandığımız için çok eleştiri yok. İşte onu çalıyor. Şimdi burada iki ihtimal var. Ya sen dedim ki helal olsun herif. Oradan görebildiyse bunu demek çok iyi. Atilla Karaoğlan iyi durumda yani. Hani ülke hakemliği için sevinelim. Biliyorsun ülkemizin iki numarası. Bir Halil Umut Meler, iki Karaoğlan. Abi sonra ikinci yarıda Fenerbahçe'nin penaltısını görmemek. Hani acaba dedim önü mü kapalı başka bir yer. Ya bir baktım böyle bakıyor yani. Böyle bakıyor pozisyona. Bunu görmüyorsan iki ihtimali var. Ya gözlerin bozuk. O zaman otuz metredekini nasıl gördün? E ya sen art niyetlisin kardeşim. Ha senin art niyetliliğin bir de bana nereden geliyor? E geçen sene Antep'te offside'ımsının olduğu hafta biliyorsun Beşiktaş Antep maçının da var kayıtları açıklandı. Orada Serkan Tokat hayatındaki belki tek doğru var uygulaması yapıp kafa atıyor diyor N'Koudou için. Ben görmüyorum kafayı diyor. Bakıyor ekrana, ben neyi görmüyorsun diyor. Yani adam kafayı yok ittiriyor diyor kafasıyla diyor. Yani Atilla Karaoğlan zaten sabıkalı Beşiktaş konusunda. E dün bunu yapıyorsun. Sonra onu yapıp sonra başka bir asıl daha büyük skandalı var. Asıl Tayfur Bingöl'e gösterdiği kırmızı kart var. Hikaye neydi? Fenerbahçe maçı hakemle kazandı algısıydı. Beşiktaşlar diyecekti biz eksik kalmasak iki birde biz kazanacaktık maçı falan diyeceklerdi. Özgür Yankaya'ya teşekkür ediyoruz. Hangi Özgür Yankaya? Aziz Yıldırım'ın sağının ortasına sandalye koyarım. Buraya gelip yön. Demek ki sahada kötüydü ama masa başında fena değil. Yani çok doğru bir var uygulamasıyla hem penaltıyı verdirdi çağırıp hem kırmızı kartı iptal ettirdi. Gerçekten bak biz bugün o kırmızı kart verilmiş olsa ve VAR'dan dönmese başka şeyler konuşuyordu bugün herkes.
Dünkü maçta V A R bütün doğruları yaptı diye düşünüyorum.
Bence Türkiye'deki belki en iyi çalıştığı günlerden biridir. Hep tüm şeyleri hakemi düzeltti. Hakemi kurtardı. Trio'da, yani Trio'yu artık herkes baz aldığı için söylüyorum. yüzde altmış sekiz verilen kararların yanlışlık oranı. Yani VAR'dan dönenler ya da verilmeyenler. yüzde altmış sekiz çok Yani hakikaten FIFA kokartını sorgulanır. Şimdi geçen hafta FIFA kokartsız Bahattin Şimşek'in yönettiği maça bak. Bu hafta ülkenin iki numarası yönettiği maça bak. Kimse bunun bir derbi maçı olduğunu söylemez. Çok tek taraflı. Tek tarafın ciddi güç. Ki biz bunu geçen hafta burada anlattık. Fenerbahçe üstüne giderse farka gider dedik ki bak yine tespitimiz doğru, üstüne gittikçe Beşiktaş ha, error verdi. Üstüne gittikçe error verdi. Ha Fenerbahçe direkler izin vermedi. Mert çok iyi oynadı. Biraz son vuruş yeteneksizliği. altı sıfırlık Galatasaray maçı unutulabilirdi dün. Çok net söylüyorum. Çok netti dünkü maç. Olmadı. Ki ben eminim Fenerbahçe'de şu anda mutluluk bir parça yarımdır. Ha, hakemin bu arada şu da var. Ya maç başladı. Ya Necip devamlı tekme atıyor kardeşim. Devamlı. Çünkü Rıza Hoca, onu da geçen hafta anlattık. Rıza Hoca ne yapar? Sever. Birebir temas, birebir markaj. Ne demiş? Necip'e sen git Fred'e yapış.
Tamam, bu da oyunun bir planı.
Tamam. Ama abi devamlı vurdurmazsın ya. Necip'in tek şeyi Fred'e her anda vuruyor bileğine. Her aldığında. Hakem vuruyor ya. Necip sarıyı vermiyor ya hakem. Necip diyor ki ben biraz daha sertleşeyim. Nasıl vermiyor kartı? bir, iki, üç. Necip yanlış bilmiyorsam ilk yarıyı hatta maçı galiba kartsız bitirdi.
Sen de bazen söylüyorsun. Dün Feridun Lideroğlu da söyledi. Dedi ki çıkıp bugün konuşacaksın dedi.
Konuşmamız Fenerbahçe yönetiminin yine bir hata. En konuşacakları gün biliyor musun? Belki en ya dün ya oldu da sen atamadın abi, direkten döndü. Tadic ilk penaltıyı da kaçırdı, oldu. Bir, bir bir bitti maç. Kime verecektik biz bunun hesabını? Yani tamamen hakem üzerinden olacak bir şey. Ve bir daha söylüyorum, dün Atilla Karaoğlan Tayfur'u tamamen bunun için atmaya çalıştı. Hiç kimse de bana senaryo yazıyorsun falan demez. Atacaktı. Bugün gündem Galatasaraylılar. İnönü'de kara gece, zırt gece, zurt gece, komik gece. Beşiktaşlar Rıza Hoca zaten hiç sevmez bahane. E ne yapalım, hakem mi yenelim? Bak bizi on kişi bıraktı falan diyecekti. Çok mutluyum ki bu arada da kırmızı kart falan değil yani.
Değil.
Değil yani. Hani. Hakeme rağmen böyle bir galibiyet çok rahat bir galibiyet. Şimdi demin de rakamlara baktık. Fenerbahçe'nin gol beklentisi dört kırk altı. Bir derbide deplasmanda hele hele geçen sene derbi kazanamamış. Üzerine bu yapışmış bir Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe derbi kazanamıyor. Beşiktaş'ı da en son dokuz yıl önce yine İsmail Kartal dönemi kazanmış Fenerbahçe. O anlamda da bence İsmail Hoca'nın biraz artık özgüveni gelmesi açısından. Dün bile yok. Çekiniyor dün bile. Bak ben eleştirmiyorum. Okuyorum işte B plan. Onu demiyorum. Çekiniyor ama. İşte oyuna erken müdahale etmiyor. Belki bir tane hücumcu ekstra atmıyor. Ya Beşiktaş yok karşında senin. Bak bir daha Beşiktaş'ı, ya ben kırk beş yaşındayım. Ben Beşiktaş'ı hiç böyle görmemiştim. Bir daha da böyle göreceğimi zannetmiyorum.
Szymański'nin golü aslında her şeyi anlatıyor bir taraftan, biliyor musun?
Ne vurdu be?
Müthiş bir vuruş. Yani zaten hani oraya gelirse adam zaten
Ama biz dedik ya Fenerbahçe'nin hücum attı. Bak Tadic, Dzeko, Szymański dedik. Üçü de attı.
attı.
Attı. Tadic attırdı da. Tadic son üç maçtır. Hem attırıyor hem atıyor. Bunu anlatıyorduk Tadic'le ilgili. Diye Tadic, Tadic. Ben hani özür dileyecekler değil mi? Buydu. Tadic gerektiği zaman gerekeni yapar. Yani dün bakıyorsun diri, istiyor. Ki bence üzerinde baskı var. İşte Beşiktaş'a gittin gitmedin, o oldu bu oluyor. Yönetimi indirdim falan demişler bir gün önce basın. Hani sohbet. Hani sen Beşiktaş yönetimi öyle bir şey yok diyor yani. Ben çok teklif vardı. Fenerbahçe seçtim.
Şunu söyle.
Edin Dzeko'ya gelelim aslında.
Evet, geleceğim. Geleceğim. Geleceğim.
Evet.
Geleceğim ama şu hakem konusunu bir tamamlayalım.
Tamamlayalım. Hakemin tamamlanacak bir hakem yarım.
Sonuç itibariyle şöyle bir durum var ama. Ya bak, hakikaten federasyonun, M H K'nin millete laf yetiştireceğinize işinizi yapın kardeşim.
Baba sen bugün
Bak yine söylüyorum. Atilla Karaoğlan, ben onun yerinde olsam Atilla Karaoğlan'ın yerinde olsam kendimi bayağı sorgularım.
Baba Deniz Çoban hakemi bırakmıştı ya.
Bıraktı evet.
Bu kadar kötü yönetmemişti maçı. Bu kadar yanlış kararları yoktu. Bir defa sen bugün çağıracaksın Atilla Karaoğlan'ın FIFA kartını bir rica edeceksin. Böyle FIFA hakemi mi olur ya? Ya hakikaten ayıp.
Edin Dzeko dedin. Büyük golcüler büyük maçlarda sahne almalı.
E ben peki mesela ben yıllardır ne diyorum? Baba golcü, baba santrfor. E Valencia atla, e attı. Valencia neredeydi derbilerde? Yoktu. Edin Dzeko dün nerede? Dün ısı haritası diyorum. Edin Dzeko gezmediği yer yok sahanın ön hücum. İki stoperi huzursuz ediyor. Kendi takım arkadaşlarına alan açıyor. Ya bir pivot santrfor, yani sözlük yazsam bir yere Wikipedia'ya pivot santrfor nedir? Dünkü Dzeko'nun görüntülerini koysun, böyle bir kolaj yapsın. Oh.
Hakeme gitti ya. Ben kaptanım ya dedi.
Ya niye bana sarı gösteriyor? Ben itiraz etme hakkım var. Evet. Doğru bu arada.
Görev işini de öğretti aslında hakeme.
Evet. Bana gösteremezsin diyor. Ben şimdi uzaktan itiraz etmeye sana geliyorum. Kaptan olduğum için geliyorum diyor.
Şimdi hakeme dönüp duruyorum çünkü şu açıdan oyuncular da itiraz edecek kardeşim sana. İtiraz edecek, itiraz etme hakkı var.
İnönü'de kara gece. Tam öyle, İnönü'de kara gece ya. İnönü'de kara geceyi Fener aydınlattı dün. Oyuncular kendilerine dün acayip bir prim açıklanmış. Yani böyle bir maçta çok ciddi bir, çok ciddi iki yüz elli bile oynatmamış yani.
Benim duyduğum iki yüz elli bin lira verilmiş. Fenerbahçe'yi yenin iki yüz elli bin lira.
Düşün. iki yüz elli bile oynatmamış yani. Öyle var ya, normal bir takım çıksa ısırır sahada hiçbir şey yapmasa. Necip çok inanmış demek iki yüz elli alacağına, o bayağı patküt girdi. Eric Bailly düzeldi falan iki yüz elli deyince. Eric Bailly idmanda yok, hafta içi idman yapmadan maça çıktı Eric Bailly. Bunu mesela insanlar yanlış anlamış. Ben dün de söyledim. Beşiktaş çok güçsüz. Ben Beşiktaş güçsüz derken Fenerbahçe'nin oyununu ya da gücünü küçümsemiyorum. Ama durum tespiti yapıyorum. Fenerbahçe zaten tartıda çok ağır basıyor Beşiktaş'a göre. Kardeşim Rıza Çalımbay'a ver, hepsini ilk on bire koyar. Bak hepsini. Ha bir İrfan Can Eğribayat'ı koymaz, Mert başlar. Onun işte kimi koymayacak Fenerbahçe yedek kulübesinden? İsmail Yüksek'i koyar mı? Koyar. Cengiz'i koyar mı? Koyar. Emre Mor'u koyar mı? Koyar. Batshuayi'yi koyar mı? Koyar. King koyar mı? Koyar. Yani anladın mı? Fenerbahçe'nin yedekleri bile daha iyi Beşiktaş'tan.
Ki zaten Beşiktaş'ın öne geldiği anlarda King olsaydı oyunda.
İşte erken müdahale. Dün yine seksen üçüncü dakikaya kadar oyuncu değiştirmiyorsun. Ki hava soğuk, zemin ağır. Yani oyuncular daha da fazla eforlular. E senin yaşı büyük oyuncuların var. Yani iyi de oynuyorlar. E çıkart hocam.
Bir parantezde Cenk Tosun'u açalım mı?
Ne açıdan?
Abi bu kadar kendini atar mı bir oyuncu?
Oyuncular belli bir yaşa geldikten sonra iki yol seçiyorlar. Ya Tadic gibi diyor ya, yorgunluk yorgunluk diye bir bahane olmaz diyor. Ben bu işi yapıyorsam yorgunluk diye bir bahanesi yok. Ya da Cenk
Yorgun, ol, yorgun olmamak için çok çalışıyor.
çok çalışıyorum diyor. İstanbul gezmeye gelmedim ben diyor. Ya da Cenk gibi artık yaş geçtiği için biraz işin diğer taraflarına odaklanma. İşte yere atayım. Biraz tribünü kışkırtayım.
Yani kendi markasına da çok zarar veriyor.
Ya kardeşim şimdi siz bu Beşiktaşlar özellikle Mert Hakan'ı demediğiniz laf yok. Kışkırtıyor. E Cenk ne yapıyor dün? Yani hiçbir şey yok. Bir pozisyon var ile ağır çekimde galiba birisi alttan topa vuruyor, ayağı da değiyor.
Djiku.
Djiku mu? Ya Cenk bir bağırıyor. Yani o ağır çekimde gözüküyor. Sanki Cenk'in ayağı koptu. Allah gö- göstermesin. Buza falan koydular kopan bacağı. Getirip takacaklar. O durumda yani.
Hakem de Hızır gibi yetişiyor.
Hakem Hızır acil servis yüz on iki ya. Ambulans gibi. Hakeme dün demişler. Hocam sen şu Beşiktaş'ı yarışın içinde tut bu akşam. Bak tutalım Beşiktaş'ı ya. Kopmasın. Bak yayınları satacağız. Önemli iki takımın koptuğu bir ligi satamayız falan. Şu Beşiktaş bir kalsın işin içinde demişler ama Ona rağmen yetmedi güçleri Fenerbahçe. Ya Fenerbahçe güçlü. Biz zaten sezon başından beri diyoruz, Fenerbahçe güçlü. Fenerbahçe'nin sorunu ne? Hocasının paniklemesi ve bazen kendine gerektiğinden daha az güvenmesi. Ya dün hocam sen değişiklikleri yap. Maç iki iki olsa ne fark edecek? dört iki biterdi. Yani Beşiktaş sen şöyle yani Beşiktaş'tan bir yumruk yerdin. Sendelerdin belki. Sonra bir yumruk atar nakavt ederdin. Zaten sen güçlüsün. Oyunun. Ya bak dün diyorlar ki mesela tedirgin olduk falan iki iki bir, bir birde. Ya ne tedirginliği? Ben dün maç başladı. Dün çaldı. on dakika sonra hiçbir tedirginliğim yoktu benim oyunla ilgili. Yani Dzeko girdi kaçırdı ya bir tane. Ya Beşiktaş'ı düşünelim abi. Şimdi derbi. Ve hangi derbi? Moralli Beşiktaş. dokuz yıldır orada yenilmemiş sana. Geçen sene seni Kadıköy'de gerçekten faciaya uğratmış. on kişiye dört iki yenmiş. Moralli yani Beşiktaş. Fenerbahçe derbilerinde moralli çıkıyor.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Güzel maçtı yani. Heyecanı bol, yüksek maç. Beşiktaş Fenerbahçe maçları son yıllarda hakikaten güzel oluyor, keyifli oluyor.
E tabi oyun güzel. Evet. Beşiktaş'ın benim aklımda kalan varsa kusura bakmayın bir Gedson'un kaçırdığı var, bir de penaltı var.
Başka bir şey yok.
E başka bir şey yok abi. O zaman burada Beşiktaş bir kendini sorgulayacak. Bunu şey açıklayamazsın. Rıza'nın hocalığıyla, Şenol Güneş'in kurduğu kadroyla yani dün daha yanlış söylüyorum. Rıza Hoca'nın bunun mantalitesini açıklamadı. Rıza Hoca'ya ben ne dedim geçen hafta? Rıza Hoca'nın hayata geri gel. Teknik direktörlük yapma amacı Fenerbahçe maçları. Sivas'ta da böyle, Kasımpaşa'da, Konya, yani nerede çalışsa Rize'de. Fenerbahçe maçı, Brüj maçına çıkacaksın. Brüj var, Ankara Gücü var, sonra Fenerbahçe var. Fenerbahçe maçı bizim hedef maçımız. E ne oldu hocam? Bak Rıza Hoca bunu yaptı, her maçı kaybetti bugüne kadar. Sivas'ta da kaybetti, burada da kaybetti.
Rıza Çalımbay'ı dün gece doğal olarak izliyoruz. Basın toplantısını takip ediyoruz. Açıkçası şöyle bir gazeteci olarak ya yeter dedim artık. Yani şu açıdan yeter dedim.
Çok uğurlu.
Sakat, öyle oldu, böyle oldu derken buradan bir basına gireceğim.
Malzeme yok.
Hanımefendiyi tebrik ediyorum. Dün gece muhteşem, muhteşem bir soru izletmek istiyorum.
Dam, damgasını vurdu.
Tuğba Hacı Bayramoğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Hocam şöyle bir otuz yıl kadar geriye gidelim. Herhalde son otuz senede tek isabetli şutlu bir derbi maçı olmamıştır Beşiktaş'ın Fenerbahçe'ye karşı. Bunu sadece sakatlığa bağlamak doğru mu?
Nasıl?
Tek isabetli şut var maç istatistiklerine baktığınızda. Yani bunu sadece sakatlığa mı bağlayacağız Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde?
Ben ona bağlı ama sizin elinizde malzeme olmazsa bir şey yapamazsınız.
Nasıl çok iyi ya hocam, nasıl? O nasıl ne biliyor musun? Doğru soruda olduğunu farkına vardı Rıza Hoca. Nasıl yani hani belki de bakmadı şey kağıdına. İstatistik kağıdına. Yani bizim hakikaten bir isabetli şutumuz mu var diyor maçta. Hani bakmamış da olabilir çünkü maçın sıcaklığı yani bakmayayım yani o kadar. O da gördü sahadaki durumu. Kazanamazsın hocam. Lafla peynir gemisi yürümüyor. Türk atasözleri yine önümüze gelir. Lafla peynir gemisi yürümüyor. Sen şöyle diyeceksin o zaman. Ben elli tane kazanırım ama hiç sakatım olmayacak benim.
Bir konu daha var. Maçtan önce hoca dedi ki
Ve futbolcu arkadaşlarıma da sonuna kadar güveniyorum. E, sakatmış, oymuş, buymuş onların hiçbir tanesi mazeret değil.
Bizim için bu kritik bir maç, dönüm maçı. Onun için de bizim bu maçı mutlaka kazanmamız lazım.
Ya o, bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Ben bugün atasözleri ve deyimlerden gidiyorum. Ya Rıza Hoca biraz kusura da bakma, çok iyi insandır biliyorum. Duyarım da yani hep. Ama çok bahanelere sığınmayı seviyor.
yirmi dakika basın toplantısı yaptınız. Demedi ki ya örneğin bugün Dzeko da hakikaten çok bizi zorladı. Mesela
Ya Fenerbahçe hücum attı zaten ligin en iyisi diyebilirdi bunu. Şunu diyebilirdin ya, zaten Fenerbahçe deplasmanlarda ilk golünü yedi bu akşam diyebilirdin. Dün yedinci maçında, yedinci deplasmanda ligde ilk golünü yedi Fenerbahçe. O da penaltıdan. Zaten Fenerbahçe kolay kaleyi gösteren bir takım değil. Ya dün bana birisi başka bir yayında Livakovic'in forma rengini sordu. Niye soruyorlar? Çünkü görmedik ki Livakovic'i. Bir penaltıda gördük, onu da çıkarıyordu az kaldı. Ki ben çok inanıyordum çıkaracağını. Çünkü penaltıda çok ma yetenekli bir kaleci penaltı çıkartmak oldu ve yine doğru tarafa da gitti yani. Çıkarabilirdi de. Ee, onun dışında görmedik. İşte bir de Gedson'un pozisyonunda bir gözüktü öyle gitti. Yani herhalde Livakovic'e bugün birisi sorsa bir röportaj, yani en rahat maçın hangisiydi Fenerbahçe'ye geldiğinden beri? Muhtemelen Beşiktaş deplasmanı diyecek. Zaten konuyu bu özetliyor. Yani bizim iki yarıda da oynadığımız ceza sahası, Beşiktaş sekiz kere girmiş galiba bizim ceza sahasına. Biz kırk, kırk mı ne? Baba olmaz. Yani bunu sen sadece eksikle anlatamazsın. Baba on bir kişi misin sahada sen? on bir kişisin. Abi niye büyük takımı size veriyorlar? Çözüm üretin diye veriyorlar. O zaman farklı oyuncu, farklı oynatacaksın. Belki sistem, belki üçlüye döneceksin. Atıyorum yani şu an. Belki beşli, nasıl Volkan Demirel Hatay'la geldi. Bir beşli denedi, olmadı. Ama denedi. Sen de dene hocam. Elini tutan mı var? üç altı bir oynat. dört beş bir oynat. dört altı sıfır oynat. Yani bir sürü taktik var. Sen kadrondaki en iyi oyuncuyu oynatmıyorsun. Niye oynatmıyorsun biliyor musun? Maçtan puan alsaydın Aboubakar'ı yiyecektin çünkü maçtan sonra. Yani belliydi. Tuttursaydın o işi Aboubakar'ı kadro dışı bırakacaktın. Çok belli plan. Tutmadı. Haftaya Aboubakar ilk on bir oynayacak. Yani Rıza Hoca mantalite olarak bence artık büyük takıma geldiğini ya farkına varacak ya maalesef o koltukta çok uzun süreli kalamayacak. Görünen köy kılavuz istemez de bugünkü atasözleri ve deyimler <laughs> seansımızı bitiriyoruz.
e, dünkü maçın adamı kimdi?
Maçın adamı Fenerbahçe deplasman tribünüydü. Hepsinin bin sekiz yüz kişi, bin sekiz yüz on dört kişi. Biz bulamadık bu senelik. E, ama hepsi yüreklerine sağlık, seslerine sağlık. İç saha maçı gibiydi. Ben Beşiktaş taraftarının sesini çok az duydum yani ara ara. Tabii bu takımla alakalı. Senin böyle bir takımın olursa rakibi... Yani şimdi şöyle düşün. Beşiktaş tribününde oturun düşün. Neye bağıracağım ki diyorsun. Bir takım var. Bir lacivertler var sahada. Lacivertler devamlı geliyor. Beyazlar hiçbir şey yapamıyor sahada. Çaresizler. Ya düşün, Rebic'i hemen çıkartma oyundan. Senin Rebic belki dünkü on birinin yeni transferin işte anlattığını alırken Milan'dan orada e ne oldu Rebic? Bunu da söylemiştik. Düz oyuncudur dedim ama ben geldiğinde. Demiştim demek istemiyorum ama kızıyorlar ondan sonra.
Ne diyordu Şenol Hoca? Rebic'in adını veriyorum, onu da alsın.
Ben ne dedim? Koy bunu bu yayın içine bulabilirsen. Ben ne dedim? Lazım. Sonunda alırız da lazım değil. Ya Fenerbahçe'nin şimdi mesela Ferdi çok iyiydi. Müthiş. Maski çok iyiydi. Ben Fred'i çok... Ya Fred ben beğendim.
Szymański'yi çok mu beğendin? Ee, sanki oyun içerisinde silik gibiydi.
Bence gizliyor kendini. Gizliyor, çıkıyor işte orada sahneye. Bak.
Abi en sevdiğim oyuncu. Saklanacak, iş yapacak çıkıp. Ha, Dzeko.
Ben hoca olsam, Fenerbahçe'ye karşı oynasam savunmaya derim ki bu adama vurdurmayacaksınız.
Tabii. Baba açmayacaksın önünü. Onun önünü açarsan böyle kabak gibi vurur abi.
Sonra bana bahane anlatmayacaksın.
Geçen hafta İrfan Can Sivas'a attıktan sonra kendini anlattı ya, orada da hata Sivaslı oyuncu niye çıkamıyor üstüne? Dedi İrfan Can'ın öyle bırakırsan önünü lamba gibi vurur İrfan Can sana.
E, tabii.
Ki dün de İrfan Can bak hat-trick yapabilirdi dün maç.
Olağanüstü yetenekli oyuncular çünkü.
Abi yani üzüldüğüm nokta biz seneye Szymański ve Fred'i buralarda göremeyiz bu topraklarda. Çok üzgünüm. Fenerbahçe olarak gelir anlamında çok acayip bir gelir elde edeceğiz. Yani bugün milletin öyle anlattığı ballandıra yirmi milyon ayak bastı aldık. on milyon milyon. Çok üzerine bir para kazanacak Fenerbahçe. Çünkü bunlar çok iyi oyuncular. Bak Edin Dzeko dediler, yaşlı dediler. Fenerbahçeliler diyor. Rakiplerin dediğini bıraktım. Geçen haftaki maçtan sonra biz bu Dzeko ile mi olacağız şampiyon? Bu çok ağır. Topa vuramıyor. Ne oldu? Dün maçın belki en iyi üç adamından biri.
E, Tadic'le ilgili de aynı şeyler var mesela.
Tadic'i ben biliyorsun ben onu bir yere yazmam. Çünkü benim gönlümde her zaman en iyisi. Ben Tadic'çiyim abi, söylüyorum bunu. Yani şöyle Tadic'çiyim. Yine gelmeden önce biz burada ne dedik? Tadic Beşiktaş'ta der Allah korusun dedim ben. Yani Allah, adam senin çehreni değiştirir, kaderini değiştirir bir takım. Sadece saha içi değil, oyun değil, liderliği var. Dün soyunma odasına bakıyorsun birkaç lider. Ya Fenerbahçe'nin bir de artısı ne abi geçen yıllara göre? Geçen sene biz neyi eleştirdik? Lider oyuncusu yok Fenerbahçe. Bu sene Fenerbahçe lider, Dzeko lider, Tadic lider, Fred büyük lider. Djiku savunmada lider. Fenerbahçe liderlerden kurulu bir takım. Liderler yani generaller ve yanında askerler. Onun için Fenerbahçe bu sene çok tat veriyor, keyif veriyor. Yani belki biraz daha oyuna erken müdahale etse dün hakikaten tarihi bir fark olabilirdi.
Ölü toprağına attım Fenerbahçe üzerinde.
Attı. Bir defa şeyi attı abi. Şu geçen sene yapışan o etiket gitti. Derbi kazanamıyor Fenerbahçe. Kazanıyor işte.
Bir de o Nordsjælland, Trabzon maçları falan.
Tabii. Şimdi bir de şöyle düşün. Şimdi bunu kazanamadığını düşün. yirmi dört Aralık günü geldiğinde şunu diyecektik. Fenerbahçe derbi kazanamıyor. Bu bir baskı. Oyuncu grubunun üzerinde bir baskı. Kulübün üstünde baskı. Taraftarda baskı. Tribüne gelen bizlerin üstünde baskı. Şimdi o baskı bitti. Fenerbahçe derbi kazanabiliyor. Hem de eze eze kazanabiliyor. E bu beş... Şimdi Galatasaraylılar diyor ki Beşiktaş çok zayıf takım. Ya siz Fenerbahçe seri yaparken şey diyorsunuz. E biz Beşiktaş oynadık derbi diyordunuz. Hem de iç sahada oynadın. Ve kazandık onu diyordun. E ben deplasmanda oynadım. Aynı Beşiktaş. Daha iyi bir hocası var. Burak Yılmaz mı? Rıza Çetin daha iyi, daha tecrübeli bir hocası var. Burak Yılmaz var. Daha iyi bir hoca. E, o zaman ben de yendim. Ben bir de deplasmanda yendim. Ben bir de yani yine futbol alanında eze eze yendim. Onun için bu bir de var, İsmail Hoca'nın da kafası rahatlamıştır. Dün zaten belli yüzünde gülücükler var. Hani tabiri caizse Arap İsmail diyorlar ya, dün bembeyazdı surat mutluluktan yani. Böyle keyfi yerindeydi hocamın. Ama yine de mesela hakkaniyetli adam. Rıza Hoca'yı da kolluyor. Rıza Hoca benim arkadaşım. Çok da iyi hoca. Beşiktaş düzelir. Sakatı çok. Yani aslında ülkemizde çok alışık değiliz. Bazı hocalar var.
Nezaketli, çok nezaketli yaklaştı.
Bu, ülkemizde bazı büyük takım hocaları var. Direkt rakip hocaya bırak böyle hani gönlünü almayı direkt vuruyor. Bel altı vuruyor ya da bir şey söylüyor onun zayıf noktasında. Ben İsmail Hoca'yı tebrik ediyorum. Zaten insani olarak hiç tartışmaya mahal veren bir insan değil. Bu arada dün oynattığı oyun da şimdi Fenerbahçe övüyoruz da e bu oyunda birisi oynattı Fenerbahçe.
E, tabii.
Yani şimdi İsmail Hoca'ya dün diyorlar ki işte bu olmaz olur.
İsmail Hoca şunu yapacak sadece. Bence A planları kusursuz çalışıyor. Yani dün maça hazırlığı doğru mu? Doğru. Beşiktaş kitledi mi? Kitledi. Fenerbahçe'yi çok rahat hücum ettirdi mi? Ettirdi. E bu İsmail Hoca'ya yazar günün sonunda. Yani bu oyuncular sahaya çıkıp dur hadi biz bir on bir yapalım çıkıp oynayalım demiyorlar. Onun bütün hafta analizi var, hazırlığı var. Bence Nordsjælland mağlubiyeti ağırdı. Ama bence bir ders çıkartmış Fenerbahçe Nordsjælland'dan.
E, bulutları dağıtır mı dedim ben geçen hafta.
E daha e dedik biz de açar yani. Bulutlar böyle bir açılır. Güneşi görürüz yani ucundan. Ama şimdi on beş gün sonra bir Galatasaray maçı var. Artık yani lig şurada döndü. Zaten böyleydi artık resmi olarak döndü. Fenerbahçe, Galatasaray bunlardan derbiler kuvvetle muhtemel belirleyecek.
Bir taraftan da çok doğru bir dönem gibi görünüyor. Şöyle problemler de çözüldü Fenerbahçe'de. Bu sakatlıklar gelmelere başladı, geri dönmeye başladı oyuncular.
E tabii. Tabii tabii. Belki ben mesela Galatasaray'da bir iki sakatlık olabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe derbisine kadar. Yüklenmeden dolayı. Mesela bir Torreira'dan bekliyorum ben. Çünkü her maç bir başladı tutmaya orası.
Sen umut ediyorsun galiba.
Umut ay bir de görüyorum. Gerçekten. Dikkat et. Torreira hiç normalde geçen seneydi. Şu çok yatan bir oyuncu da bu sene artık fizik kurallarına aykırı çünkü adamın oynadığı oyun. Yani yeter. Hani hep her yerde Torreira var yani. Bu diyorum. Şimdi biz Galatasaray maçını düşünürken Kayseri deplasmanını es geçmeyelim. Belki ligin en iyi futbol oynayan takımlarından biriyle oynayacağız. Lig üçüncüsü şu anda. Belki Fenerbahçe'nin önünde Galatasaray maçından bile daha, niye daha zor diyeceğim. Bunu güç olarak değil. Ama ya Kayseri'yi de yeneriz nasılsa mantığıyla gidilirse oraya sıkıntı yaşarız. Kayseri iyi takım. Çok rahat gol atıyorlar, iyi kapanıyorlar. Falan. Yani Galatasaray maçının zaten anlamlı olması için ne lazım? Hem Konya'yı yeneceksin hem Kayseri'yi yeneceksin. Galatasaray maçını artık ya Hero ya Mero maçına çıkacaksın.
Şu dakikaya kadar e, izlediğim programda şunu görüyorum. Sen diyorsun ki Fenerbahçelilerin bu takıma, bu anlayışa sahip çıkması lazım. Onu da eleştireyim. Tadic niye penaltıcı? O niye bunu yapıyor? Neden İsmail, ona geleceğim. Neden Crespo oynuyor da İsmail oynamıyor meselesini bir kenara bırakıp biz güçlü tarafa ve doğru tarafı desteklemeye devam ediyoruz.
Tabii. Ya dünkü maçtan sonra siz İsmail Hoca'ya hiçbir parantez bile açmazsanız olmaz. Bu oyunu o oynattı. O zaman biz kendimizle çelişiriz. Biz ne diyorduk? E, oyuncular iyi de hoca yok mu? İsmail Hoca da demişti ya bunları oynatan birisi var. Ben bunu Galatasaray için de söylüyorum. Yani orada Okan Buruk iş yapıyor. Bugün bak hoca da konuşuyor. Samsunspor'a baksın herkes. Bak bir değişiklik doğru hoca Markus Gisdol. Bak Samsun'un hali ortada. Çatı çuta. Yani Beşiktaş'ta yeniyorlardı, ellerinden kaçırdılar. Herkes yani çok fark ettirir. Aynı grupla oynuyor Samsun. Aynı oyuncu grubu. Sadece hoca getirdiler başına. Yani biz ne kadrolar gördük Fenerbahçe'de çok iyi. Van Persie'li kadro kötü müydü? Ama Vitor Pereira'nın bu kadar etkisi yoktu belki o takıma. Belki diyorum.
Doğru.
Ya da Real Madrid bilmiyor mu bu işte gidiyor on milyonlarca euro veriyor Ancelotti'ye, desin ki ben iyi takım kurdum koyayım başına bir tane kötü hoca. Çalıp nasıl oynar öyle değil. İsmail Hoca'nın hakkını vereceğiz bu maç. Ha hataları var mı? Var. Hatalarını da kibarca, insani şekillerde kırmadan deriz ki biraz daha erken müdahale edebilir miydin? İşte bu İsmail Yüksek niye böyle unutuldu? Artık e, katılmıyorum o konuda hocaya.
Ne diyorsun bu konuda?
Ben her türlü İsmail'le başlarım yani.
Bu arada bir parantez şimdi sana söz vereyim. Çok net ortaya çıktı. Nordsjælland maçının faturasını hoca ona kesmiş.
O da yalan.
Çünkü Beşiktaş maçından önce oynatmayınca e, yayınlarda konuştuk, hatta yazan izleyenlerimiz de vardı. Ya adam sarı kart sınırında Beşiktaş maçına saklamış olabilir diye.
Evet.
Bunun da öyle olmadığı ortaya çıktı. Hoca Nordsjælland maçının altı birin faturasını İsmail'e kes.
Hayatında hiç oynamadığı stoperde oynatıp faturayı ona kesmiş. Mesela burada eleştiririm İsmail Hoca eğer böyleyse. Ama maç özelinde, taktik özelinde, şey özelinde Fenerbahçe dün maça kusursuz hazırlanmış.
Crespo'yu beğendin mi?
Ne yaptı ya? Çok iyi oynadı. Ne yaptı mesela dün Crespo? Çok iyi. Şimdi kötü oynamadı. Bak kötü değil. Belki Fenerbahçe'de uzun zamandır İsmail Hoca'nın ikinci, yani Jesus dönemindeki sakatlığına kadarki dönemden sonra döndükten sonra en iyi oyununu oynadı. Ama mesela ben İsmail'de bulduklarımı onda bulmuyorum. Yani İsmail'in alıp o enerjisini, İsmail alıp o topu ileri e, oyuna girdi. İsmail asist yaptı hemen.
Ve atletizmi.
Ve atletizmi. Ve Crespo geçen maç sekiyordu. Ayağı elinde çıktı dışarı. Dün yüz on küsur dakika, yedi dakika ilk yarı uzadı. on dakika maç uzadı. yüz on yedi yani yüz yirmi dakika oynadı neredeyse. Yani ben ben çok iyi görmedim. Ha, kötü değil. Fenerbahçe'de bence aksayan bir tane oyuncusu var. Samet. Ben başka görmüyorum aksayan oyuncu. Sonra kızıyormuş da Samet bu arada da.
Neye?
Eleştirilere. Kızmaya devam edebilir. Hiç sorun değil. Ben dün Fenerbahçe'nin on birinin doğru on bir. Ama ben hala İsmail'in. Ya ben şöyle başlardım. Ben olsaydım bir zaman haddime değil ama ben Oosterwolde stoper, önünde İsmail Yüksek'i koyardım. Ben olsaydım. Ama İsmail Hoca böyle yaptı ve kazandık. Futbolda abi günün sonunda kazanan her zaman haklıdır. Bir şey diyemeyiz. Ha belki de İsmail bundan sonra belki bir yerden sonra tekrar İsmail'e dönecek. Onu da bekleyeceğiz, göreceğiz.
İsmail Hoca'da Allah var. Hiç görmedik bu sezon. Yani bütün oyuncuları bir şekilde oyun içerisinde.
Ama
Öyle Jesus biliyorsun.
abi ama tamam da şimdi sen on beş milyon euro verdiğin adam da her maç iki dakika oynatamazsın.
Bir başladı üç ay bir adam yok.
Ya böyle kazanamazsın oyuncuyu yani. Yani biraz onun için diyorum dakikalara birazcık daha dikkat etmek lazım. Ya Emre Mor'u mesela bir oynatıp bir oynatmayarak. Şimdi bunlar duyguları olan, bunlar konsol oyuncusu değil.
E baba ama şöyle bir durum da var. Dün İrfan çıkarken de oyundan bence mutsuzdu. Devam etmek istiyordu yani.
Bunu diyorum ben de. Hocam niye hep aynı pozisyonu değiştiriyorsun? Yani İrfan'ı çek ortaya koy sağ başka. Ortadan birini çıkar. Şimdi Fred tam hazır değil yüzde yüz. Al Fred'i daha erken. Ya bir daha söyleyeyim. Dün Fenerbahçe o maçı hiçbir şekilde kaybetmezdi. Net.
Çok belliydi zaten.
Çok belli. Ya İrfan'ı ortaya alsan ne fark edecek? Belki İrfan iki tane daha vuracak. Belki iki tane daha atacaksın.
Oyun bağırıyordu zaten.
Ağrıyor ya. Dün Mert Günok olmasa Beşiktaşlar yatsınlar kalksınlar Mert Günok'a dua etsinler. Müthiş oynadı Mert. Müthiş oynadı.
Penaltı çıkardı. Son iki üç, son bölümde iki üç tane çıkardı zaten.
Neler çıkarttı. Neler çıkarttı ya. Mert olmasa falan. Dün Ersin Mersin oynasa Ersin futbolu bırakırdı.
Son sorum, Okan Buruk dedi ki
Yine ne dedi ya?
önemli.
Duramıyor demedi.
Nelson'un penaltısında burada veriyorlar dedi. Başka statlarda vermiyorlar dedi. Açıkçası dedi ki Fener stadında veremiyorsunuz dedi. Ne dersin?
Ya Okan Buruk elli hafta sonra çalındı sana penaltı. elli hafta. ellilik haftası. Önemli de değil. Biz ne dedik geçen hafta maçtan sonra? Hem biz derken şöyle biz. Biz bütün Fenerbahçe yorumcuları, hakem yorumcuları, Fenerbahçe Spor Kulübü Genel Sekreteri Burak Kızılhan, futbol şube sorumlularından biri Ahmet Ketenci. Hepimiz aynı şeyi söylemedik mi? Karagümrük'ün penaltısı verilmedi. Ama siz eğer gerçekten samimiyseniz, gerçekten dürüst futbol adamıysanız, gerçekten Atatürk'ün söylediği gibi zeki, çevik ve ahlaklıysanız şunu da söyleyeceksiniz. Ama Szymański'nin pozisyonu da penaltı, onu da vermedi diyeceksiniz. O zaman ben Okan Buruk'un samimi olduğuna inanırım. Okan Buruk samimi değil. Okan Buruk şimdi neye başladı biliyor musun? yirmi dört Aralık'taki Fenerbahçe maçı için hakemi etki altına almaya başladı. Bugünden başladı. Zaten sağ için, sağ dışı inanılmaz oynuyor yani. Bak başladı. Hop dedi bak biz oraya gideceğiz iki hafta sonra, aman dedi hakemler. Aldı yaktı.
Hakeme, hakeme çok itiraz etti Nelson'un pozisyonunda. Demek ki orada da dördüncü hakeme benzer şeyleri söyledi.
Yüzde yüz.
Fener stadında verebiliyor musunuz?
Tabii.
Gibi.
Bak. Futbolun bu tarafı da var. Ben diyorum her zaman. Kimse
Çünkü özür dilerim anlayamadım. Böyle çok net penaltı ya. Ya başka daha ne olacak penaltı?
İyi de biz yine de net penaltı dedik zaten. Bir şey demedik ki. Yani biz başka bir şey söylemedik ki sevgili Okan Buruk. Yani ne dedik? Fenerbahçe camiasından herhangi birinden duydun mu? Hayır. Ya Fenerbahçe maç tekrarlansın dedi. Daha ne desin ya? Biz çıkalım bir daha oynayalım dedik. Karagümrük maçını. Sıkıntı yok. Pilavdan dönene kaşığı kırılsın yani. Bunlar da böyle ama samimi olalım, dürüst olalım. Orada Szymański'ninkinin de penaltı olduğunu söyleyebilelim. O zaman olur. Ben diyor muyum şimdi Okan Buruk'a? E Belhanda sizin maçlarda hiç ortada yok ya Okan Buruk. Emre Akbaba ayağını çekiyor orada topta. Diyor muyum ben? Fatih Terim yaparım. Diyor muyum ben deyip derdi mesela. Diyor muyum ben? Ndiaye Galatasaray gibi oynuyor diyor. Diyor muyum? Batuhan çok güzel söyledi. Penaltıyı ben olsam Belhanda yaptırırdım dedi. Hak etti dedi. Üçlüyü de ona çektirdim dedi. <laughs> Bence müthiş. Batuhan kardeşime selam olsun buradan. Bir kere de oturduk kendisiyle. Çok iyi yakalamış onu. Bence de doğru. Penaltı ve üçlü Belhanda'nın hakkıydı bence baştan sonra. Diyor muyum? Demiyorum.
Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşmek üzere.